Şimdi bize bir açıktan bir helak gelmedi. Bu helak gelmeden önce bizim tövbe etmemiz lazım. Çünkü zoru gördükten sonra iş başka. Ama ferah zamanında Allah'ı anarsan, şimdi rahatken hem de Allah bize gösteriyor yani ferahtayız ama bir sıkıntı da ucundan görünüyor. Şimdiden tövbe edelim işte, aklımız var ya, bir şeyler geliyor yani belli. Yok mu iç savaş tehlikesi yok mu şu anda devlet? Yok mu milletimizin içinde her taraf kaynıyor ya. Allah e, muhafaza etsin, herhalde şehit olan olmadı. Bak ne oldu ki pazar günü? Kızılay'ın göbeğinde adam bomba patlattı. Hala olabiliyor demek ki. Neyi, neyi kaşıyorlar? Neyi kaşıyorlar anlıyor musunuz? Bu milleti nasıl böleriz? Nasıl deviririz? Nasıl bunları alaşağı ederiz? En ufak bir uyanışımıza razı değiller. Ama biz belayı görüyor muyuz? Ufak ufak görünüyor. Aklı olana bir şeyler görünüyor. Ne yapalım? Ferahtayken Allah'tan af isteyelim. Çünkü ara sıra söylüyorum onu. Firavun ne yaptı? Deniz Musa Aleyhisselam'dan arkasından girdi. Musa Aleyhisselam denizi yardı. Allah'ın izniyle. Denizin ortasına gelince Firavun da geçti arkasından. İyi dedi, deniz açıldı, biz de geçeriz herhalde. Musa Aleyhisselam çıktı gitti. Firavun denizin ortasında böyle on iki tabaka olmuştu böyle denizin şeyleri, dalgaları. Bir anda o ortaya gelince kıpırdanmaya başladı, erimeye başladı buzlar. Aman ya Rabbi dedi, şimdi ben La ilahe illallah amenet bihi benü İsrail ve ene minel müslimin. Ya Rabbi ben de Müslümanlardanım, ben de iman ettim, senden başka ilah yok dedi. Denizin ortasındaki ama Allah Teala ona ne buyurdu? El-âne ve kad asayte kablu ve kunte minel müfsidin. Şimdi mi dedi, isyan etmiştin, ifsad etmiştin de şimdi mi aklına geldi dedi. Şimdi mi? O söz var ya, bize bir dense helak olduk, perişan olduk, Allah muhafaza. Bize de denebilir yani Ahmet, Mehmet. Şimdi mi? Yer içerken aklına gelmiyordum. He? Depremi görünce aman ya Rabbi. Yangını görünce aman ya Rabbi. Aç kalınca, enflasyon olunca aman ya Rabbi. Şimdi mi dedirtmeyelim Allah'a? Diyelim ki Mevla bize veriyor şu anda yiyip içerken La ilahe illallah diyelim. Allah'ım birsin, başka ilah yok ya Rabbi. Senin razı olduğun işlere ben çalışacağım, bana, bana da yardım et, sen de yardım et bana ya Rabbi. Ben kendi başıma yapamam bunu deyip yardım isteyelim. Alimler diyorlar ki denizin karnına düştü Firavun. Allah ona şimdi mi buyurdu? İyi. Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştü. Allah Teala ona şimdi mi buyurmadı? Orada da balığın karnında denize atladı Yunus Aleyhisselam. Meşhur hikaye. Yunus Aleyhisselam kavmine anlattı, anlattı, anlattı. Sonra baktı iman eden yok. Çıktı gitti. Denize bindi, gemiye bindiler. Gemide dalgalar, deniz ayağa kalktı. Eski ümmetlerde adet. Bir gemi, denizde yolculuk yapılırken dalga çıkarsa, gemi batacak gibi olursa muhakkak bir adam, bir köle efendisinden kaçmıştır. Böyle bir adet var. Şimdi bakıyorlar ki herkes ağa paşa, nur yüzlü adamlar. Hiç köleye benzeyen biri yok. Kura çekelim dediler. İçimizden birisi bir köle yani. Gizliyoruz ama bir kura çekelim bakalım. Kurayı bir çektiler, Yunus Aleyhisselam'a çıktı. Estağfurullah dediler ya, bu mübarek nur yüzlü adam bizim peygamber daha. Bir daha çektiler, bir daha Yunus Aleyhisselam'a çıktı. Bir daha çektiler, bir daha Yunus Aleyhisselam'a çıktı. Üçüncüsünden sonra tamam dedi. Ben Allah'ın peygamberiyim. Allah'ın kölesiydim. Ben kaçtım, Allah'a sormadan çıktım dedi Mevla'ya. Atladı denize. Denize atlayınca deniz kapkaranlık. Bir balık onu yuttu. Öbür balık geldi onu yuttu. Karanlıklar içinde karanlıkta diyor Yunus Aleyhisselam Allah'a seslendi. Ne buyurdu? Ne dedi Allah Teala? Ayet-i kerimede de var.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım sen birsin. Senden başka ilah yok. Seni her türlü noksanlıklardan münezzehsin. Seni tenzih ederim ya Rabbi. Ben kendi nefsime zulmettim. Ben yaptım bu hatayı ya Rabbi. Benim yüzümden oldu bu. Başıma gelen iş benim yaptığım hatam sebebiyle oldu. Deyince festecebnâ lehu ve necceynâhu minel gam ve kezâlike nuncil müminin. Hemen Allah onun duasına icabet etti ve onu o gamından, kederinden, üzüntüsünden kurtardı. Evet işte müminler, ha bizi ilgilendiren taraf. Müminleri de işte böylece kurtarırız Allah diyor, buyuruyor. Müminleri de böylece kurtarırız. Biz müminleri böylece kurtarırız. Şimdi diyorlar ki o denizin ortasında la ilahe illallah dedi. O da denizin yine ortasında hem de balığın içinde. Niye ona icabet etti de Allah ona icabet etmedi? Çünkü Yunus Aleyhisselam buyuruyorlar alimler. Yunus Aleyhisselam ferah zamanında da rahat zamanında da hep la ilahe illallah derdi. Allah derdi, dua ederdi, zikrederdi. E sen şimdi da, ferah gününde Allah'ı, rahat gününde Allah'ı anarsan dar gününde de Allah sana yetişir. Ama sen dara düştün mü Allah dersen Allah-u Teala Firavun'a dediği gibi al-ane, şimdi mi deme ihtimali de var. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.